Bir kere bunun eğitimini alması lazım. Kendine özgüveni olması lazım. Becerisi olması lazım. Kendinde bunu gördükten sonra eğitim ile birlikte birleştirdikten sonra zaten oyunculuğa adım atmış olur. Ee, ama eğitim şart, onu söyleyeyim. Eğitim olmazsa olmaz. İlla ki oyunculuk sadece sahnede ya da kamera önünde oynamak değildir. Hayatta bakış açını değiştirmektir, gözlem yapmaktır, karşındaki kişiyle iletişime geçmektir, kendini geliştirmektir. Bunların genel anlamda kendini görebiliyor. Eğitimini de alırsa e, tavsiyem eğitimle de birlikte bu yola devam edebilirler. İkincisi, ajansların bu oyunculukla alakalı para alma konusuna ben e, hem katılmıyorum hem de tasvip etmiyorum. Neden? Çünkü bir ajans bugün günümüzde İstanbul'da çok var.
Ajansla, oyunculukta para alınmaz. Yalandır.
Alınmaz, mümkün değil.
Evet, onu yazın arkadaşlar.
E tabii ki ajansa başvurularda Türkiye genelinde insanlar oyunculuk hevesleriyle fotoğraf gönderiyor. Ya benim Hatay'dan arkadaşlarım kızları göndermiş.
Ajans, şunu yazın. Ajanslardan sizden istenilen para vermeyin.
Ajanslarda para almayın. Ya vermeyin yani, ajanslara para ücret almayın.
Yalandır.
Yalandır tabii.
Evet.